Selamlar dostlar, ben Consilleos ve bu benim kanalımın ilk videosu. Kendimi kısaca tanıtmak gerekirse adım İlker, on altı yaşındayım ve anime izlemekten hoşlanırım. Zaten bu nedenle anime kanalı açmaya karar verdim. Hatırı sayılır derecede anime izledim ve bayağı bir bilgili olduğumu düşünüyorum. Bu nedenle bu bilgilerimi sizinle de paylaşmak isterim. Kendimi daha fazla tanıtmama gerek yok, zaten beni zamanla tanırsınız. Şimdi videoya geçelim. Bildiğiniz üzere Isshiki'ye karşı olan savaşta Sasuke bir gözünü, Naruto ise Kurama'yı kaybetti. Tabi ben bu iki sahnede de bayağı bir sinir olmuştum. Ancak yapacak bir şey yok. Çünkü bu seri Boruto'nun serisi. Hikaye de Boruto'ya yoğunlaşılacak. Bu yüzden Naruto kadrosu yavaş yavaş ortalıktan temizlenmeye başlıyor. Bu her ne kadar eski kitleyi üzse de hikayenin devamı için bu tarz fedakarlıklar yapılmak zorunda. Şimdi konumuza dönelim. Rinnegan olmayan Sasuke'ye karşı Kuraması`nı kaybetmiş Naruto. Bu konu hakkında kendi düşüncelerimden ziyade kesin olan bilgilerden yola çıkacağım. İlk başta Sasuke'den başlayalım. Sasuke Hagoromo'nun ona bahşettiği Rinnegan ve kendi çakrasıyla beraber birçok ortalığı kasıp kavuran teknik kullanabiliyordu. Fakat şu an Rinnegan'ını kaybetti. Ama hala Naruto gibi o da Hagoromo çakrasına sahip. Yani Sasuke hala çok güçlü bir karakter. Ayrıca Sasuke'nin Rinnegan olmadan da yapabileceği eski teknikler var. Örnek vermek gerekirse Amaterasu. Sasuke Amaterasu yeteneğini hala kaybetmedi. Hala onu usta bir şekilde kullanabiliyor. Ayrıca Susanoo kullanmak için de Dojutsu'lara gerek olmadığını biliyoruz. Sadece Susanoo'yu uyandırmak için Dojutsu'lara ihtiyaç var. Yani Sasuke tek Eternal Mangekyo Sharingan ile Susanoo açabilir. Diğer bir güçlü yetenek ise Sasuke'nin Genjutsu'su. Tabi olası bir V S'de Sasuke'nin Genjutsu'su Naruto'ya karşı işe yaramaz. Çünkü Naruto'nun hala Sage modu var ve Sage moduna karşı Genjutsu saldırıları işe yaramaz. Ancak bunu bir power level olarak ele alırsak Sasuke'nin Genjutsu'su hala çok güçlü yeteneklerden. Ve yine biliyoruz ki Sasuke çok iyi bir kılıç kullanıcısı ve kullandığı yıldırım stiliyle hem saldırı gücünü hem de hızını arttırarak olası bir savaşta Naruto'yu yakalayabilir. Ayrıca Sasuke için Rinnegan'ın çakra gideri çok fazlaydı. Artık Rinnegan olmadığı için çakra olarak birazcık daha rahatlayacak ve kullandığı Raiton ve normal teknikleri daha rahat kullanabilecek. Şimdi gelelim Naruto'ya. Fakat açık konuşmak gerekirse maalesef Naruto'yu öne çıkaran pek bir özelliği yok. Güçsüz değil fakat öne çıkaran bir özelliği yok. İlk başta şu anki en güçlü kozlarından biri olan Sage Mode ile başlayalım. Sage Mode onu kullanabilen kişiye fazladan çakra, fazladan sezgi ve fiziksel yetenek artışı kazandırır. Ve Naruto Sage Mode'u en usta kullanan kişilerden. Ama yine de Sage Mode'u biriktirmek için kullandığı klonlardan hala en fazla iki klon oluşturabiliyor. Yani Sage Mode'u kullanması zahmetli bir yetenek.
Şimdi böyle dediğimiz zaman Naruto'yu yerin dibine sokmuş oluyoruz. Ama daha da sokacağız. Çünkü Naruto'da dayanıklılık da yok. Uchiha Shin ile olan savaşta Naruto ufak bir kılıç darbesiyle direkt yara almıştı. Sonrasında çok çabuk iyileşmişti. Kurama sayesinde. Ama artık Kurama'sı yok. Yani o kadar hızlı yenilenemeyecek. Ve Naruto'nun A P'si eskisine göre bayağı bir zayıf. Ki Naruto evreninde A P eşittir durability olduğunu biliyoruz. Yani Naruto'nun savunması bayağı bir düştü. Ayrıca Naruto çakralarını aldığı sekiz Bijuu çakrasını kullanabilir mi bilmiyoruz. Çünkü diğer bijularla iletişime geçmesini sağlayan Kurama artık yok. Yani sekiz Bijuu çakrasını Naruto'nun yeteneklerine dahil edemeyiz. Şimdi yeter bu kadar Naruto'yu yerin dibine soktuğumuz. Her ne kadar üstteki karşılaştırmamda Naruto Sasuke'nin karşısında çok zayıf kalmış gibi gözükse de Naruto Sage Mode ve Hagoromo çakrası ile Sasuke'nin fiziksel yeteneklerinin neredeyse tamamına erişiyor. Ve normal olarak kullanabildiği jutsular da mevcut. Bunun ışığında mantıklı bir değerlendirme yaparsak güncel Sasuke büyük eşittir Naruto diyebiliriz. İlk videom olduğu için olası şikayetlerinizi veya karşılaştırmada yaptığım hataları yorumlara yazabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve bu tarz içeriklerden daha fazlasını görmek isterseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.